Odamda.
Gel otur şöyle. Hadi. Hadi. Gel Çağla gel. Gel Çağla gel. Gel kızım gel öyle. Gel babacığım gel.
Dede dede dede.
Gel abinin yanına, kardeşine otur.
Deden
Bay bay. Vallahi para borsası oldu. Ben de buradayım. Şimdilik.
Ha çek gel.
Beni de çek ya.
Hadi yarın da altın takacağız, hadi bakayım.
Hadi. Aferin. Alkış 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 alkış. Hadi. Yakışıklı alkış.
Ay Allah bu ne? Ay
Teyzeciğim, dedenin elinde koyuyorlar paraları. Dedenin elinde koy.
Oğlum bebeğini çek.
Hemen başörtüye gel. Beni çekiyorsun. Hadi öperken de çeksin bak kamera dedeye dede. Bak başka dedemiz yok nasıl olsa. Hadi.
Hayır. Hayır.
Sen otursana buraya. Gel. Amcası, amcası. Amcası.
Versene ona şeydekini.
Gülün be.
Hanımımı desene.
Ulan sonra çekerim onları.
Annem
Hanımımı desene.
Sağ ol canım.
Niye?
Fazla vermedim, o kadar yeter.
Değil mi?
Teşekkür ederim. Yarın olmaz, yarın bir hatıra kalır ya.
Alıyoruz ama.
Nereye bakıyorsun?
Ha şey bir de o tarafa alsana.
Işığa mı bakacağım?
Yok ben o görüyor zaten. Tamam dur dolaşın dolaşın.
Anne ya.
Hatıra gösterirsiniz bebekliği bana. Tabii hatıra kalır kızımın da.
Gel gel. Gel.
Şunları da şey yap.
El sallayın oğlum, el sallayın.
Güzel sen çek.
Ha?
Sen çek. Geç. Geç halasını da çek şey beraber.
Hadi bizler el sallıyoruz. El sallayın çocuklar.
Hadi.
Hadi ben de çıkayım. <laughs> Küçük abi.
Daha daha çıkarız.
Hadi yavrum. Damatlıklarınızı da görelim. Öpüm halacığım.
Babama.
Gel amcası.
Ya bu fotoğraf makinesi değil nasıl olsa. Yani durmanıza da gerek yok değil mi?
Fotoğrafı alalım.
Yok yok alma alma. Kaç yaşındasınız bak söyleyin.
Ben dokuz yaşındayım.
Sen? Altı yaşındasın bak.
Hızlı ver. Altı.
Altı.
En çok neyi seviyorsun? Sünnet olmayı. Erkek olacaksın.
Evet, evet.
Bitti bu.
Bize bak bağışçı da diyorlar ha. İnek benden aldı oyun yapıyorsun. Hakikaten gel gel.
Çocuklara bu tarafa dönün de oynayın.
Ha böyle dönün, böyle dönün. Kameraya bak oğlum, kameraya.
Baba!
Oyna hem oyna hem bak hadi. Ha, ha,
Hadi oğlum.
Beş kadar oynuyor. Gel.
Hadi anne.
Babaanne kalk.
Babaanne kalksana babaanne.
Emre gel, hatıra olur, hatıra gel.
Ha, aç, al şunu al anne. Birer tane
Öyle öyle gibi haber.
Lan gelin misin oynar benim gözüm? Ben mi oynayacağım? Sen oynayacaksın. Baba! Gelinler oynasın, gelinler.
Daha çok oynarlar ya.
Hop! Bir de televizyona çıkarttınız şimdi.
Kızlar çok içi geldi.
Sık.
Kafayı böyle tut oğlum. Ha, eğme kafayı.
Dedemizden aldı mı dedemizden oynarken? Dedemizden aldı mı?
Hadi dede, hadi dede, hadi dede, dede oynasın oğlum.
Amca kalksana. Oynayacağınız, oynayacağınız.
Oğlum, oğlum ben
Oynayacağınız. Yok yok yok. Çocuklar Dede, dedelerin, dedelerin arasına al şöyle. Gir arasına. Akşam Allah ya, yarın Allah Allah.
Oyun oynamıyor artık.
Derken böyle hop. Hop. Hadi oğlum. Teşekkür ederim.
Benim damat yine öyle paraları almış.
Hadi oyna.
Orada niye hiç para yok?
Ha, baban geldi baban.
Gerçekten.
Ayşe, oyna oyna. Ayşe, oyna oyna. Oyna oyna, uzun sallıyor ya.
Ayşe çekemiyor ki.
Salak ya.
Anne.
Ayşe çalar.
Oğlum oyna.
Bursa.
Hadi kızım.
Hadi kızım hadi.
Hadi Buse. Buse kızım nerede niye bıraktın? Hadi hadi.
Anne.
Giyin dedim, giyin içeride sen ye. Da var mı da ben Sen görmedin. Nişanda götürmüştüm. Kiloş değil. Bak buradan var da bunda. Sen git. Kokan da düşüyor, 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 düştü bu sen.
Ben sana yeniden öğretirim. Sen gel, giyin gel.
Lan yenge.
Allahu Ekber. Geçmiş olsun artık. Sonra hocam be. Sağ canım.
Denize doğru kaçıyor.
Bir tane daha büyük var abi. Biraz daha büyük var abi. Onu da götür.
Biraz daha büyük, biraz sonra böyle giderken bir hamam avlusu atıyorsun onun içine.
Denizi atmasın.
Ama şey, şu taraftan var ya. Yavaş yavaş tepeyi.
Sana da beyaz elbise de var, doktor gibi bıçağı da aldım.
Doktor nasıl açık geliyor, bakıyor, şöyle bir elliyor, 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 elliyor. Hani diyorsun, yok bir şey diyorsun, ondan sonra hiçbir şey yok. O kadar.
Tamam yeter. Karizma gitti.
Oğlum herkese göstereceğim.
Karizma gitti oğlum. Karizma çizildi.
Görmedi oğlum, görmedi.
Like nerede kaldı artık?
Ya abi.
Mahsus ya, mahsus. Mahsus çekmedi ya. Yapar mısın lan? Mahsus.
En büyük
Beşiktaş. Like Fener, like Fener. Hop hop hop.
Light Fener, light Fener.
Lay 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 lay. Light fener, light fener.
Kepeklerinden arkadaşlar.
Oğlum vallahi bir şey yok. Bak ben öyle bir şey yok.
Bir kalorilik Beşiktaş.
Öyle tatlı canım gibi. Öbürü çünkü kardeşin var. Oğlum bir şey varmış gibi. Yok ki bunda. Aha gör bak diyeceksin ki amca ben boşuna şey üzülmüşüm diyeceksin ya.
Tamam anneciğim.
Geçen kızdı kızlar hiç çok leşekler gel. Bak gel.
İstiyorsan yaptırmayayım. Yaptırmayayım.
Bak amcalar sizi çağırıyor. Tuna.
İstemiyorum.
Gel elimi öpsünler mi diyor.
Bir hoş geldin.
İç, içerim, içerim, içerim. Hadi.
İstiyorsan yap.
Kadının
Havayı indir, havayı.
En büyük, Tunahan, en büyük.
Tamam. Bizi mi çağırdınız? Caz. Evet gel. Ana, ben, ben dermişim lan.